İstanbul'da kızamık hastalığındaki artış endişe verici, kaybedilen çocuklar var. Bu seyir en kısa zamanda önlenmelidir.
Kızamık alarm veriyor. Eksik aşılama yüzünden özellikle İstanbul'da kızamık hastalığına yakalanan çocukların sayısında artış var. İstanbul Tabip Odası yaşamını yitiren çocukların da olduğunu duyurarak acil önlem alınmasını istedi. Sağlık Bakanlığı'nı şeffaf olmamakla suçladı.
Sahada çalışan meslektaşlarımızdan aldığımız bilgilerden Mart ayından itibaren yeni olguların olduğunu biliyoruz. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın verilerin paylaşımında Covid-19 pandemisindeki şeffaf olmayan tutumunu devam ettirmesi sebebiyle rakamlara ulaşamıyoruz.
Hastalığın yaygınlaştığı bilgisi sahadaki hekimlerden geldi. Ancak ölüme ya da sakatlanmalara yol açabilen kızamığın hangi boyuta ulaştığı resmi rakamlarla açıklanmıyor. Bu da doktorlar arasında endişeyi arttırıyor. Tehlikeye ilk enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol Ankara'dan örnek vererek dikkat çekmişti. İstanbul Tabip Odası da İstanbul'da da kızamık vakalarının arttığını söylüyor.
Kızamık çok bulaşıcı bir hastalık ve hastaneye girdikleri zaman bile büyük bir risk oluşturuyorlar. Bir üniversite hastanesine kızamıklı bir çocuk giriyor ve o üniversite hastanesinde onkoloji bölümündeki bütün çocukların 80 kişiden bahsediyorum ve bu arada bakım veren bir hemşirenin de kızamık olması söz konusu. Ama siz bunların hiçbirini duymuyorsunuz.
İstanbul'da bir kızamık salgını yaşanmaktadır ve bundan korunmanın yolu çok basittir.
Aşıyla önlenebilen ve Türkiye'de de bitme noktasına gelen bir hastalıktı kızamık. Ancak koronavirüs döneminde aşı karşıtlığı yaygınlaştı. Çocuğuna kızamık aşısı yaptırmayan ailelerin sayısı da arttı. Yeniden büyük bir tehdit haline aldı kızamık.
Bulaştırıcılığı yüksek bir hastalıktır. Aşısıyla günümüzde önlenebilir bir hastalık olan kızamıktan çocuklarımızı kaybetmeye tahammülümüz yok.